dördüncü Sivas Kardeşlik Buluşması'na katılan Sivas Belediye Başkanı Adem Uzun, T V kırk bir kameralarına yaptığı açıklamasında Kocaeli başta olmak üzere Türkiye'de dört beş ilde Sivaslı vatandaşların yoğun olarak bulunduğunu ifade etti.
Tabii zaman zaman geliyoruz ama bu ikinci gelişim Sivaslılar buluşmasına. Ee, burada tabii hemşerilerimizi bir arada görmek gerçekten bizleri çok mutlu ediyor. Bir de Sivas dışında şu an İstanbul, İstanbul'dan sonra Ankara, Kayseri, dördüncü sırada da Kocaeli.
Gurbette olanlar.
Bizim hemşerilerimizin en fazla yaşadıkları şehirlerin başında geliyor. Kocaeli'de de çok sayıda Sivaslı hemşerimiz yaşıyor. Ben sizlerin vasıtasıyla tüm hemşerilerime selamlarımı gönderiyorum.
Sivas İmranlı Belediye Başkanı Ali Yürek ise T V kırk bir mikrofonlarına yaptığı açıklamasında Kocaeli'de Sivaslıların önemli yeri olduğunu söyledi.
Kocaeli'den önce geldiniz mi?
Daha önce geldik. Ee, ayrıca şöyle de bir durumumuz oldu son ay itibariyle. Körfez Belediyesi ile kardeş belediye olduk. Ee, gurbetteki, Ko- Körfez'deki hemşehrilerimizle, İmranlı hemşehrilerimizle bir araya gelmeye devam ediyoruz. Tabii bu noktada e, Kocaeli Sivaslar Derneğimizin ciddi katkıları var. Ben bugün burada bu program düzenlemesinde emeği geçen Kadir Zortaş Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Yine bizleri burada gurbetçi hemşehrilerimizi bir araya getirdiler. Bizler de İmranlı Belediyesi olarak Körfez Belediyesi ile bağladığımız bu kardeş belediye inşallah gün geçtikçe daha iyi bir hale getirerek gurbetteki hemşehrilerimize bir araya gelmeye devam edeceğiz.